Sevgili çocuklar, bu kutunun içinde kaçıncı yazıyor? Evet, 15. yazıyor. Öyleyse soldan başlayarak 15.ye kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 15. ördeği yuvarlak içine alalım. Peki bu kutunun içinde kaçıncı yazıyor? Evet, 18. yazıyor. Öyleyse soldan başlayarak 18.ye kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 18. ördeği yuvarlak içine alalım. Peki bu kutunun içinde kaçıncı yazıyor? Evet, 16. yazıyor. Öyleyse soldan başlayarak 16.ya kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 16. ördeği yuvarlak içine alalım. Peki bu kutunun içinde kaçıncı yazıyor? Evet, 10. yazıyor. Öyleyse soldan başlayarak 10.ya kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 10. ördeği yuvarlak içine alalım. Peki bu kutunun içinde kaçıncı yazıyor? Evet, 13. yazıyor. Öyleyse soldan başlayarak 13.ye kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 13. ördeği yuvarlak içine alalım. Aferin çocuklar, harika saydınız. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Baştaki kutuda yazan sayıya kadar ördekleri sayıp bulduğumuz ördeği yuvarlak içine alın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.